Animasyonlarla Biyolojinin ikinci sezonuna hoş geldiniz değerli dostlar. Animasyonlarla biyoloji çok fazla sevilmişti. Geçen sene, bu sene de devam ediyoruz. İlk başlangıçta bu sene kulak üzerine konuşmuş olacağız. Bir kulağa bakıldığı zaman üç kısımdan meydana gelmekte. Bir dış kulağımız bulunmakta. İkincisi orta kulağımız bulunmakta ve de iç kulağımız bulunmakta. Şimdi tabii ÖSYM'nin bize soru göndereceği yerler dış kulak ve orta kulaktan ziyade neresi olacaktır? Elbette ki iç kulak olmuş olacaktır. Bunların tamamını detaylı bir şekilde ne yapmış olacağız? Bakmış olacağız. Dış kulakla başlayalım. Dış kulakta en dışta kulak kepçesi bulunmakta. Kulak kepçesi sesi toplama özelliğine sahiptir. Ve bu sesi şu okla göstermiş olduğum kısımdan nereye doğru geçecektir? İçe doğru toplamış olacaktır. Bu ses kulak yolundan geçecektir ve en son ise nereye geçmiş olacaktır? Kulak zarına geçmiş olacaktır. Kulak zarından sonrasında artık orta kulağa geçiş yapıyorum. Burada ise üç tane kemiğim bulunmakta. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Bu kemiklerin bir özelliği var. En küçük kemiklerdir. Vücudumuzda bundan daha küçük kemik yoktur arkadaşlar. Orta kulakta çok dikkat çekici bir vatandaşımız daha bulunmakta. O da östaki borusu. Milli Eğitim Bakanlığı kitabında bir bölümde orta kulakta, bir bölümde ise iç kulakta göstermiştir. Fakat orta kulakta olacaktır. Bu bilginiz olsun. İç kulak ise oval pencereyle başlayacaktır ve oval pencereyle ses iç kulağa giriş yapacaktır. Şu kısımdan giriş yapıyor değerli dostlar. Daha sonrasında oval pencerenin bağlantılı olmuş olduğu vestibüler kanaldan ne yapacaktır? Geçiş yapmış olacaktır. Okla göstermiş olduğum kısımdan ses ilerleyecek ve salyangozun içerisinde dolaşmış olacaktır. Salyangozu biz birazcık daha açtık doğru düzgün anlamanız adına. Şu kısım ise timpanik kanaldır. Timpanik kanaldan ses devam edecek ilerlemeye ve arkadaşlar sesin tamamlandığı yer ise yuvarlak pencere olmuş olacaktır. En son burada tamamlanıyor. Peki şöyle göstermiş olduğum yapıya bakarsanız kohlea yani salyangozun açılmış hali olduğu için burası kohlea diye geçiyor. Yani salyangoz diye adlandırılıyor. Yeşille göstermiş olduğum kısım korti organı. Korti organının hemen aşağısında bazal yani temel zar bulunmakta. Bunlara birazdan ayrıntılı şekilde bakmış olacağız. Şimdi biz kohleayı yani salyangozu birazcık daha açalım. Çünkü ÖSYM'nin bize soru göndereceği kısım burası olduğundan dolayı. İç kulağın yapısı şu şekildedir. Bakın şu göstermiş olduğum bölüm yarım daire kanallarıdır ve yarım daire kanalları Genel itibariyle bizim dengeden sorumlu bölümümüzdür ve onun arkadaşı olan bir de neyimiz bulunmakta? Salyangozumuz bulunmakta. Salyangoz ise yarım daire kanallarından toplamış olduğu bilgiyi aslına bakarsanız beyne iletmekte görevli. Biz şimdi salyangozu ne yapacağız? Birazcık daha açmış olacağız. Salyangozun enine kesitini aldığımızda şöyle bir şekilde karşılaşacağız. Bu şekli mutlaka bileceksiniz, önemlidir arkadaşlar. Üst kısmında vestibüler kanalımız bulunmakta. Yine alt kısımda ise timpanik kanalımız bulunmakta. Orta kısımda ise arkadaşlar elbette ki kohlear kanalımız bulunacaktır. Bunların bir de sıvıları bulunmakta. Onlar da vestibüler kanalda ve timpanik kanalda perilenf sıvısı diye adlandırılır. İki kısımda bakın hem vestibüler hem timpanikte perilenf sıvısıdır. Orta kısımda bulunan kohlear kanalında ise endolenf sıvısı bulunmakta. Şu göstermiş olduğum kısımda kemik. Bakın bunlar ne yapacaktı? Uyarıları alacaktı ve duyu sinirleri yardımıyla beyne iletmiş olacaklardır. Kırmızı içerisine almış olduğum kısımda reaksiyon gerçekleşiyor. Bu organın ismi ise korti organı olacaktır. Elbette ki en önemli vatandaşımız bu olduğundan dolayı bunu birazcık daha ne yapacağız? Ayrıntılı işleyeceğiz. Korti organına bakıldığı zaman üst kısımda bulunan çatı zarından oluşmakta. Alt kısımda mekanoreseptörler vardır. Bunlar uyarıları alacaktır ve ne yapacaktır? Duyu sinirlerine iletmiş olacaklardır. Şurada gösterdiğim kısım ise temel zar ve duyu sinirleriyle ne yapacaktır? Bunlar bağlantılı olmuş olacaklardır sevgili arkadaşlar. Bakın M E P kitabında ise bunun biraz önce anlatmış olduğum muhabbetin şematik versiyonu ve beyin kabuğuna iletilme kısmı gösterilmekte. Dilerseniz arkadaşlar M E P kitabından da bakabilirsiniz. Şimdi ise yarım daire kanallarına bakacağım. Yarım daire kanalları da kendi arasında ne yapıyor? Ayrışıyor. Bakın şöyle aldığımda en baba adamı, özellikle M E B'in çok fazla vurgu yapmış olduğu kısım ampula kısmı. Birazdan değinmiş olacağım buna. Şu göstermiş olduğum kısımlar yine daha önce bahsetmiştim ama bir kere daha gösteriyorum. Yarım daire kanalları diye geçecektir. Aslında şeklin üst kısmı yarım daire kanalları diye geçiyor ama böyle göstermiş oldum. Şu göstermiş üst olduğum üst kısmı ise arkadaşlar şu uç kısmı, kupula kısmı M E P kitabında yok. Anlamanız için yazdım buraya. Şu kısım saç hücreleri ve de arkadaşlar yine aynı şekilde sinir hücrelerimizde bulunacaktır. Bu kupula ampulanın içerisinde bulunmakta. Birazdan bahsedeceğim. Şu alt kısımda ise meşhur artık ilkokuldan beri öğrenmiş olduğumuz otolit taşlarımız bulunmakta. Otolit taşları hatırlarsanız neyden sorumlu olacaktı? Elbette ki dengeden sorumlu olacaktı ve beyne denge ile alakalı bilgi vermiş olacaktır. Otolit taşlarının yapısı ise kalsiyum karbonat içermekte. Bunlar kalsiyum karbonat şeklinde e, taşlar içermekte. Zaten taş görünümü bakın gördüğünüz gibi şematik olaraktan göstermiş oldum. Şimdi normal bir insanda bir insan herhangi bir şekilde dönme hareketi yapmadan veyahut da yürümeden sabit bir şekilde dururken, mesela şu dersi dinliyorsun.
Ve hiçbir şekilde dönme hareketi yapmıyorsun. Bu durumda ampulada gerçekleşen olaylar şu şekilde incelenmekte. Ampulanın içerisinde biraz önce bahsetmiş olduğum gibi kupula denilen bir yapı bulunmaktaydı hatırlarsınız arkadaşlar. Bu kupula dönme hareketi gerçekleştirirken konum değiştiriyor. Bunun üzerine konuşacağız şimdi. Şurada göstermiş olduğum kısım endolenf sıvısı diye adlandırılır. Endolenf sıvısı siz dururken herhangi bir şekilde değişmez. Bakın endolenf sıvısı hareket etmeyeceği için burada göstermiş olduğum kupula da sabit bir şekilde kalacaktır. Ve dolayısıyla kupula sabit bir şekilde kaldığından dolayı şurada ok işaretiyle göstermiş olduğum kısımdaki titrek tüylü arkadaşlar herhangi bir şekilde sinir hücresine uyartı göndermeyecektir. Göndermeyeceğinden dolayı da arkadaşlar sizin başınız dönmeyecektir. Fakat siz kendi etrafınızda hani küçükken yapardık ya, dönme hareketi gerçekleştirirseniz belirli bir süre sonrasında durmuş olsanız bile ne olacaktır? O dönme hareketi devam edecektir. İşte bunun sebebine bakacağız şimdi. Burada göstermiş olduğum endolenf hareketi siz döndükten sonra da devam eder. Yani siz durduğunuz zaman bir anda endolenf sıvısı durmaz. Durmayacağından dolayı da sürekli kupulaya basınç uygular. Basınç uygulayacağından dolayı kupula da tüylü hücreleri ne yapacaktır? Uyarmış olacaktır. Ve tüylü hücrelerde sinir hücrelerini ne yapacaktır arkadaşlar? Uyaracaktır. Sinir hücreleri uyarılınca beyne uyartı gidecektir ve siz durmuş olsanız dahi başınız dönmeye devam edecektir sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizde duyu organlarından kulak üzerine konuşmuş olduk. Bu videoyu hazırlarken çok fazla emek veriyorum. Bu yüzden kanalımıza abone olmanızı önemli rica edeceğim. Ve bildirim butonuna da basmanızı önemli rica edeceğim arkadaşlar. Ve de e, videoyu beğenirseniz çok fazla sevinirim. Önümüzdeki animasyonlarda da olabildiğince sınava kadar animasyon serisini devam ettireceğim. Ve olabildiğince tüm konulardan sizi arkadaşlar mahrum etmeyeceğim. Animasyonlarla biyoloji ikinci sezon devam edecek. Şimdilik hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız.